Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere HDMI splitter'lardan bahsedeceğim. HDMI splitter alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve HDMI splitter'ların kullanım amaçlarından ve bunları nasıl kullanabileceğinizden bahsedeceğim. Benim elimde iki tane HDMI splitter var. Bunların ikisinin de kullanım amaçları farklı. Bir tanesi bir bilgisayarla birden fazla ekran kullanmak için tasarlanmış. Diğeri ise bir ekranla birden fazla kasa kullanmak için tasarlanmış. Şimdi önce şununla başlayayım, sonra bununla devam edelim. Bu splitter, bakın, bir tane çıkışı var, 3 tane girişi var. Yani biz buna 3 tane kasa bağlıyoruz şunlardan. Birinci kasa, ikinci kasa, üçüncü kasa ve bir tane çıkış elde ediyoruz. Bu ekranı bölmüyor. Bunun bir üzerinde kumandası var. Kumandayla kasaları değiştirebiliyorsunuz veya butonu var bakın. Üzerinde bir buton vardır. Oradan kasa değiştirirsiniz. Yani elinizde 3 tane kasa vardır. Tabi bunların üçünü de aynı tek monitörde göremezsiniz aynı anda. Sadece ne yapar? Üstündeki butonla geçiş yaparsınız. Yani sök tak işlemini kolaylaştırıyor bu splitter. Hemen şöyle açıp gösterelim. Bu arada HDMI splitter'lar adaptörle kullanılır. Adaptörsüz kullanamıyorsunuz HDMI splitter'lar. Bu zamana kadar benim aldıklarımın tamamı bu şekildeydi. Bakın bu splitter şu şekilde. Adaptörümüz var. Üzerinde açma kapama tuşumuz var. Bir de butonumuz var. Bu da ne yapıyor? Kasa değiştiriyor. Şimdi şu çıkış dediğimiz olay monitöre gidendir. Bakın birinci giriş, ikinci giriş ve üçüncü giriş. Yani input, bu da output. Birinci girişten birinci kasayı takarsınız. İkinci girişten ikinci kasayı takarsınız. Üçüncü girişten ise üçüncü kasayı takarsınız. Ve bir tane de çıkış vardır. Tek monitöre gider. Ama aynı anda bir monitörü şu şekilde izleyemiyorsunuz. Şu cihaz aslında şöyledir. Şöyle bir bunu HDMI splitter olarak düşünün. Şurası çıkışımız, yani monitöre giden kısım. Monitörümüzü şöyle düşünün. Burada da ne var? 3 tane. Bu tabi 3'ten fazla da olabilir. Şu giriş kısmı. Ama çıkış kısmı bir tanedir. Yani ekrana verecek kısmı. Buraya 3 tanenin haricinde bunun bir çıkış, 5 giriş olanları da var. Burası giriş kısmı. Burası da çıkış kısmıydı. Şimdi şunu yapabiliyorsunuz. Birinci kasalarımız da şöyle olsun. Slim olsun. Bu kasaları bağlıyorsunuz. Fakat şunu yapamazsınız. Bu 3 tane kasa var ya, ekranı 3'e bölemezsiniz. Veya bu ekranı bölemiyorsunuz. Tabii bazı ekranlar var. Bölünebilen, yazılımla bölünebilen ekranlar var ama bu sistemde bölemiyorsunuz. Yani birden fazla kasayı bağlayayım. Tek ekranda atıyorum 4 tane kasa bağlayayım buna. Ekranı 4'e böleyim izleyeyim diyemiyorsunuz. Tabii bazı monitörler var bunu destekliyor. Ama bu HDMI splitter onu desteklemiyor. Bazı monitörlerde de şunu da yapabiliyorsunuz. Mesela bir monitörü bir kasaya bağlıyorsunuz ya. Monitör uzun slim monitörler var. Monitörü ikiye bölebiliyorsunuz kendi içindeki yazılımla ya da üçe bölebiliyorsunuz. Bu sistemler de var. Neyse, bu bunun konusu değildi. Yani bu HDMI ile şu nerelerde kullanıyor? Peki bunun amacı ne? Sizin bir tane Çıkışınız var. Tek ekran. 3 tane de girişiniz var. Bunun amacı genelde şu oluyor.
Projeksiyon bir.
Projeksiyon tarzı sistemlerde genelde aslında bu kullanmıyor. O da yine tek kaynak oluyor. Projeksiyon sisteminde tek kaynak, bu değil.
Server odası. Server odası.
Mesela bunu render yapanlar kullanabilir, oyuncular kullanabilir. Mesela birinciye taktınız bir kasanızı. Kasada arka planda oyun çalışıyor. İkinciye de farklı bir oyunu bağladınız ya da farklı bir render işlemini bağladınız. Arka planda bir işlem yapıyor. Üçüncüye de farklı işlem yapan. Şuradan da ne yapıyorsunuz? Ya kumandayı kullanıyorsunuz ya da select tuşu var. Kasa değiştiriyorsunuz. Yani bunun tek yaptığı işlem şu. Kabloyu söküp takmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir tane kabloyu normalde bir kasaya bağlarsınız. O kasadan çekersiniz, diğer kasaya takarsınız. Kasa arası geçiş yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Yani bunu sağlıyor aslında. Bunu anladık diyelim. Şuna geçelim. Bu neyi sağlıyor? Bunun da üstünde ne var? Bakın bir tane çıkış, birden fazla giriş var. Bir tane giriş, yani tek kasa var, birden fazla ekran var. Bunu ne durumlarda kullanırsınız? Bu ilk benim aklıma gelen şu, mağazalarda kullanılabiliyor mesela. Bir mağaza var, bir sürü monitör var orada, televizyon var. Bir tane kaynağınız var. Kaynakta ne olsun? Bilgisayar olsun. Bilgisayardan görüntüyü bağladınız buraya, bilgisayara. Aynı görüntüyü tüm şeylerde oynat mesela. Farklı markaların hepsinin çözünürlüklerini aynı anda görebiliyorsunuz. Mesela bir tane Vestel televizyon olsun. 1'e Vestel bağlayalım. 2'ye LG bağlayalım. 3'e Samsung bağlayalım. 4'e de ne olsun, bir marka daha söyleyeyim.
Philips.
Philips olsun. 4 markayı bağladık. Tek bilgisayar bağladık. Dördüne de aynı görüntüyü yansıtıyor ya birebir. Farklı ekranları izleyemiyorsunuz. Birebir aynı görüntüyü sağlıyor. Çünkü buradan renk kalitesini falan görebilirsiniz.
Renk kalitesini görürsünüz mesela.
Buradan tek kaynaktan görüntü geldiği için birden fazla çoğaltamıyorsunuz. Yani şunu yapamıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Mesela gelen neydi bizim burada? Bir tane kaynağımız vardı. Yani bunu kasa olarak düşünün. Şu kasa olsun. Şu da bizim ne olsun? Ekranlarımız olsun. Şöyle dağıtıyor ya bunlara aslında. Üçüne de aynı görüntü geliyor. Mesela birinci ekran, birinci ekran, birinci ekran. Yani bunlara 1, 2, 3 diye veremiyorsunuz. Neden? Çünkü kaynağımız tek. Yani şuraya gelen kablo tek HDMI'den. Yani bunda sağlanmıyor. Bildiğiniz çoğaltıyor. Ya da şunun için kullanabiliriz. Ben bunu o için almıştım. Bir tane kaynağı vardı. Projeksiyon bağlamıştı mesela. Laptopa bir tane şey bağladı. Harici monitörü bağladı laptopun ekranına. Bir de projeksiyon bağladı. Adam ne yapıyor? Projeksiyonda da harici ekranda da aynı görüntüyü görüyor. Kendisi laptop'tan takip ederken toplantıya katılanlar da projeksiyondan takip ediyor. Bu da onun için kullanılıyor. Yani bu HDMI splitter'lar bir de adaptörle çalışıyor. Bakın bunun üstünde buton yok. Neden? Çünkü kaynakların hepsine aynı anda görüntüyü verebiliyor. Yani şu kaynağı ver, şu kaynağı verme demiyorsunuz. Hani bunun üstünde buton yok. Bunun üstünde buton var ki kaynak değiştirebilin diye. Şu şekilde.
Bu HDMI splitter'lar mesela şunu nerede kullanmıştık? Toplantı odasında kullanmıştık bunu. Onun için almıştık. Şimdi hatırladım. Bizim bir tane projeksiyonumuz vardı. Toplantıya katılan kaç kişi var? 3 kişi. 3 kişi aynı anda buna laptoplarına bağlıyor. Birinci laptop buraya, ikinci laptop buraya, üçüncü laptop buraya. Şuradan da projeksiyona görüntüyü veriyorduk. Biz bunu bu amaçla aldık. Ne oluyordu toplantıda? Ben sunumumu yaptım. Mesela Hakan, birinci Hakan olsun, ikinci ben olayım, üçüncü de Sezer olsun. Projeksiyonumuz var. Hakan sunumunu yaptı. Sonra geliyoruz projeksiyonun önünden selec'e basıyoruz. İkiye geçiyoruz. Ben sunumumu yapıyorum. Ben de laptopumdan bitiriyorum. Sonra diğerine basıyoruz. Diğere geçiyor. Yani üçü aynı anda bağlı olmuş olabiliyor. Tabi bu yine gereksiz. Sunumunu bitiren söker HDMI'yi diğer yanındakine verir. Yine dediğim gibi stabil çalışmıyor. Toplantı odasında sürekli ısındığı için bir süre sonra problemlere neden oluyor. Yani dediğim gibi HDMI splitter'a boşu boşuna yatırım yapmayın. Toplantı odanız varsa uzun bir kablo koyun masanın her tarafına yeten. Bizim kablomuz var, masanın her tarafına yetmediği için bile bunu kullanmıştık. Gelen kabloyu direkt buna bağladık. Buradan bir nevi patch atlaması yapmıştık. Kabloyu uzatmak için. Masa tarafına uzun kablo yapın. Masanın her tarafına erişebilecek. Çünkü bunlar pek sağlıklı çalışmıyor açıkçası.